Aa,
Nasıl? İki imposter'ı bıraktık sonra şaka gibi. <gasps> Hiç şüphe, hiç bunlar hiç konuşmadı bile.
Beyazın surata bak.
Bizim şeylik, enayilik şaka mı?
İnanmıyorum ama tamam. Ya böyle.
<laughs> Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Ya da Döndü Nur arkadaşımızla birlikte.
Evet, merhaba.
Herkese merhaba. Evet şimdi biz takım olduğumuz anlaşılmasın diye hep aynı kıyafetleri giydik.
Ay nereden yapılıyor bulamadım. Başlıyorum. Ağlak olur.
Başlat başlat.
Milletin o kadar bekleyecek şey yok.
Ay inşallah imposter ben olurum ya da sen olursun.
Ay. Aha. Ay neyse.
Aa, ben oldum imposter.
Ya of.
<laughs> İşte oyun şimdi başlıyor bebeğim.
Sen mi oldun?
Evet ben oldum. Hadi seninle birlikte takılacağız şimdi.
Oha.
Gel ben senin görevlerini yapmaya gidelim.
Tamam hadi.
Sonra ikimiz tek başına kalan birini tak diye öldüreceğiz, anlaştık mı?
Tamam.
Nerede senin görevlerin?
Aynen aynen gel. Benim şimdi görevim navigasyonda.
Sen burayı yap.
Şunu sen de yapıyormuş gibi yap. Dur, yapış şuraya. Sakın yanlışlıkla öldürme. <laughs>
Yalnız öldürmek için ne yapıyordum? Üzerine basıyordum değil mi?
Bak sağ üstte bir kılıç şey çıkıyor. Sakın yapma da sen.
Ha kill. Dur aşağıda kill çıkıyor. Bekle. Hadi gel.
Aynen aynen.
Ay, çok heyecanlandım. Kimi öldürsem ki? Hadi gel bakalım. Yalnız başına birini yakalamamız gerekiyor. Bak mesela şu arkadaş yalnız. Gel gel gel.
Yok o şüphelenir şu an bence. Gel devam edelim.
Gel.
Öldür. Tak. Tak şuna gel.
Abi burası. <laughs>
Ay yok kaçtı kaçtı.
Yalnız sen de öldürürsek bir yandan arkadan biri gelirse korkar, sen kapıda bekleyeceksin. Ben içeride öldüreceğim. Ondan sonra kaçacağız hemen, tamam mı? Sonra ne yapacağız biliyor musun?
Bizim ama anlaşmazlığa bak.
Hayır.
Ay.
Bak bak ne yapacağız biliyor musun?
Yapıştır yapıştır şunu yapıştır.
Aa, çabuk ihbar et, ihbar et.
Aa kim yaptı bunu kaç.
İhbar et, hadi ihbar et.
Ay, hemen.
Dur ben ihbar Şeyden şüpheleniyorum.
Bir saniye. Kime iftira atalım?
Hemen birine bok atalım. Bekle bekle. Ay, dur. Kime bok atalım? Mini carrier.
Bir şey diyeyim mi?
Ha,
Bence Mora diyelim ki Mora hani şey yaptık. Yakında gördük.
dur. Ha. Neydi lan? Mini carrier.
Ben dedim Mora attım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Niye herkes çıkmış be? 4 kişi kalmıştı. Zaten bir kişiyi öldürdüm.
Evet işte random oynayınca öyle oluyor. Tam Mora verin. Heh.
<laughs> Aa, öldürdük. Güle güle. Bay bay. Ay çok eğlenceli. Aha.
Aa kim acaba bu imposter?
Şimdi ikisini de öldürelim gitsin ya. Hiç uğraşmaya gerek yok. <laughs> Zaten sayı üstünlüğü bizde. Dur nerede?
Öldür öldür diğeri gelmez. Ben kolluyorum.
Dur öldürebilmek için ama 10 saniye beklemem gerek.
Ha. Sen görev yapıyormuş gibi yap, yapış duvara. Ben gözetliyorum etrafı.
Dur 2 1. Tamam bekle. <laughs> Öldürdüm. Gel üzerinde duralım.
Aa Allah Allah.
Zaten bir kişi kaldı ya. Gel onu da öldürek gitsin. Nerede ki?
Aynen aynen 2 dakika.
Nerede? Onu da öldürelim hemen.
Her türlü kazandık zaten.
Abi çok kolay oldu. S. Bir kişi sayısı az ya, o yüzden oldu.
Evet.
Bir dahakine daha kalabalık. Nerede ki?
Şurada mı? Allah Allah. Hani?
Dur kameradan bakayım.
Bak bakayım. Ben göremiyorum kimin nerede olduğunu.
Gördüm.
Ne?
Şeyde.
<laughs>
Creator. Ay bunu da nerede bilmiyorum ki ben.
Adı ne?
Creator yazmıyor ki tam ya.
Dur bakayım.
Anlayamadım vallahi.
<laughs> Oda oda arıyorum. Sen de başka odaları ara dur.
Arıyorum.
Buldum.
Aa kaybetti.
Çok kolay oldu. Çok kolay oldu. Ben kazandım.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? O zaman kişiyi arttırıp bence Imposter 2 yapalım.
Olur. Olur hadi. Bir daha. De işte imposter benimdir. Aa değilim.
Aa, ulan yine olmadım ya. Yandık. Hemen görev yapmalıyız.
Oha 3 tane dam var.
Aynen.
Oha. Bizim birlikte dolaşmamız gerekiyor.
Bir şey değil mi? Hemen görev yapalım.
İkimizi aynı anda kesemez.
Gel.
Neredesin? Ben hemen kaçtım.
Yukarıdayım ben.
Abi hemen herkes ayrılıyor ya.
Ana. Sen neredesin?
Ha seni göremiyorum. Ay, hangi odadasın?
Ben şimdi şeydeyim. Sen söyle. <laughs> Ay dur. Admindeyim. Adminden çıktım. Aşağı storage'a doğru gidiyorum. Aa storage'ı kapatmışlar.
Soruca mı gidiyorsun? Dur geliyorum o zaman. İyi fazlaca kalabalık olduğumuz için. Ben seni bulamıyorum.
İki imposter ama var ya pis. Aa kapattılar şeyi ya.
Abi inanılmaz. Şuradan mı açıyorduk? Nereden açıyorduk ki ışığı? Hiçbir şey göremiyorum.
Işığı. Ay biliyorum şu anda.
<gasps> Bizim var ya ayrılmamamız gerekiyor.
Evet evet. I'm imposter.
Huu! Aha, iki kişi çiftten gitti. İDK diye biri mi var? Yo.
İDK I don't know demek.
Ha, <clears throat> benim cehalet seviyesi. I saw him.
<laughs> Ay çok hızlı yazar.
Ha, bir şey söyleyeyim mi? Bu cephe bok attı. Kesin var ya.
Bak diyor ki Blue or reporter diyor.
Gördüm.
Ya reporter ya da blue. Ama blue diyor. I saw diyor. Tam blue.
Hangisine verelim? Martin yani.
Martin'e sanırım.
Ay inşallah. Bana niye oy veriyorsunuz lan? Herkes birbirine oy verenleri gösteriyor. Ben herkes birbirine oy verdi zannediyorum.
Ha.
İnşallah Martin imposter'da da bokuna adamı yollamamıştır.
Ay inşallah. Aa, sarı bunu suçladı tamam mı?
<gasps> Kim dedi Martin diye?
Sarı.
Kesin sarı var ya.
Sarı bunu suçladı.
Ya neredesin?
Bir dakika sen neredesin? Gel beraber.
Aa gel seni göremiyorum.
Sen neredesin?
Gel! Uzaklaşma.
Bir, de, bir dakika sen düğmenin oraya gel.
Dur geldim. Arkandayım.
Tuşun oraya gel. Aa, açıldı tamam.
Ha geldim geldim hadi. Hadi hızlıca görev yapalım.
Gel hemen görev yapmalıyız. Gel. Navigasyona gidiyorum.
Geliyorum. Yol üstündeki görevlerimizi yapalım. Benim burada görevim yok.
Şunu yapıyorum. Sende de varsa yap.
Benim görevlerim Medbay'de, elektrikte hep. Oraya gideceğim.
Bekle şunu da bitireyim hemen geliyoruz.
Birbirimizi kollayalım öldürmesinler bizi. Lan sarı ölmüş.
Aa sarı da ölmüş.
Aa.
Kim bunlara bok atmıştı?
It's pink diyor.
Jeff. Bence var ya pembe.
Ama bir dakika verme hemen bir.
Me too.
Pembe savunmasını yapsın.
Bence pembe niye biliyor musun? Çünkü bak. Aa, pembe pembe.
Pembe küfür yazmış baksana.
Pembe demin Jeff'e bok attı çünkü. Bence pembe. White and pink.
When I get there to your suited. White and pink. White and pink demiş biri.
I think pink. Allah iyileri yazamıyorum.
Ama mor var ya, mor herkese bok atıyor. Mor da olabilir.
Abi bilmiyorum ya. Mor ilk başta. Ha. Gerçi konuşmalar gidiyor geri.
Pembe biliyor musun? Pembe not diyor sadece yani.
Bence pembe o zaman hadi.
Var ya, pembe değilse mor. Zaten iki kişi kalmadı anasını satayım.
<laughs> Mor öldürecek aynen öyle. Adam çok iyi oynadı. Ne?
Aa!
Şaka mı? İki kişi var farkında mısın?
Hayır, iki imposter hemen bildirmeliyiz, tamam mı?
Dört kişi kaldı. Gel birilerini takip mi etsek? Gel hadi ya benim Medbay'de görevim var.
Bekle bir dakika bekle. Burayı tekrar basmalıyız. Bak beyaz dibimizde dolaşıyor. Bak basıyorum tekrar.
Oha dur.
Kim atmıştı bu şey pembeye boku? Mavi mi?
Mor. Mor. Pink first yazmıştı. Morla kırmızı.
The out of here.
Bak kırmızıya bok atıyor şimdi görüyor musun?
Hemen. Hemen hemen mor mor mor.
Ay iki tane imposter olunca yakalaması da zor. Abi zaten beş kişi kalmışız. Bunların ikisi imposter. Yandık biz.
Ay bu da değilse beni asacaklar bu arada ha.
İnşallah <laughs> olur.
İş. Aa!
Nasıl? İki imposter'ı bıraktık sonra şaka gibi. Hiç şüphe, hiç bunlar hiç konuşmadı bile.
Beyazın surata bak.
Bizim şeylik, enayilik şaka mı?
İnanmıyorum ama sana. Ya böyle mavi mal mal millet hep bok attığı için oldu hepsi.
Ay inanılmaz ya.
Bilmiyorum ama şey gibi hani böyle ez gibi bir şey herhalde. Ben yine olmadım.
Gene imposter olalım. Ay sen hiç imposter olmuyorsun.
Bak acil görev yapmalıyız. Evet ben tövbeliyim.
Senin <laughs> masumiyet geldim.
Ben gel oksijene gidiyorum.
Neredesin?
Benim edep.
Edep.
<laughs> Bir dakika.
Edep boy.
Sen burada görevin varsa sen de yap ha.
Yok benimkilerin hepsi elektriğin orada.
Tamam bir dakika.
Çok birini görüp de inşallah kafamıza vurmazlar.
Gel. Storage'da benim. Ah.
Ay destur bismillah ya Rabbi.
Vallahi ya. Oha iki ölü bir de.
İki kişi mi öldürdü?
Electric.
Benim tepki. Oh my god.
Senin ama şaşkınlık dedi.
Ya benim black diyor. Yani bilmiyorum bok mu atıyor gördü mü? Bence birine oy vermeyelim şu an. Ben oy vermeyeceğim.
Ha bilek diye sana mı diyor?
Ay hayır sana diyor.
Aa, oha bana mı diyor? <laughs> Benim oyunu algılama hızı. No. What did you say? Bitch. Umarım beni yokuş aşağı yollamıyorlardır.
<laughs> Bir şey değil mi?
Oha keşke şey...
Git o şeye ver. O açık ten rengine ver. Toil don.
Şaka yapıyorsun.
İnanmıyorum.
<laughs> Abi inanamıyorum. Beni atıyorlar. Güle güle.
Gerçekten salaklar ya bunlar.
Hayır. Şerefsiz. Hemen bas butona onu.
Hemen butona basayım. Bak bak salak surata bak ya.
Neyse ben izleyeceğim. Dur Toddle'ı izleyeceğim, sana söyleyeceğim.
Bekle ben hemen onu çekeceğim.
Görev falan yapmıyor bu şerefsiz ya.
Bekle. 3, 2, 1. Hı. Bekle şimdi.
Hı? Aklınız başınıza gelsin. Ben yazarım. Ben öleyim ya. <laughs> İnşallah odur. İnşallah kremi banlarlar. Sana oy verecek bak kesin. Sen atılacaksın. Güle güle. İnşallah oyları boşaltmıyorlardır.
Salağa verin ya. Ya Allah'ım ya Rabbim kimse atılmadı yine ya.
Ay şaka gibi. Gerçekten.
Zaten kimse kalmadı ki adam akıllı.
İki imposter var zaten. Beni attırdılar. Allah'ın belaları. Ben dur sen iz.
Acil görev yapmalıyım.
Bence sırada izleyeceğim ben milleti.
Ay yanlış yaptım ya. Ay biri vallahi bıçağı takacak şimdi.
Bir şey söyleyeyim mi? XE'liği de izliyor. Bekle bekle. <laughs> Dur herkes aynı yerde dur. XE'li ile ben Toy'dan Don'u izliyorum. Krem rengini izliyorum bekle.
Oho görevler var ya ölsem bitmez. Net yani yendiler yani. Kimse yapmıyor görevini.
Harbiden kimse görev yapmıyor.
Asla kazanamayız zaten.
Aa,
Aval aval dolanıyorlar. <gasps>
öldü.
Ve salak salak herkes birbirine bok atarsa olacağı bu.
Abi herkes birbirine.
Çık bundan aynı oyuna girme.
Evet. Oyun başlasın. Şimdi Haydan Seek oyun. Aa, imposter ben oldum. Şimdi ben bu oyun...
Ben de. Aa, hayır.
Oha!
Hayır sen. Hayır hayır sen impostersın. Herkes görebiliyor senin imposter olduğunu.
Nasıl yani?
<laughs> Bu niye yattı yere ya? Aa, sen sayıyorsun saklanacak herkes.
Ha, burada biri var.
İyi altıma ettim şu an.
Ben imposter. Ha, başka kim imposter biliyor musun? Bir dakika ya. Maksat ne? Ben bunu öldürebiliyor muyum mesela?
Sen birilerini evet sen birilerini yakalayacaksın.
Yakalayıp öldürüyorum.
Aynen aynen herkes saklayacak.
Ha! İşte en sevdiğim. Demin yanından birileri geçti ve ben şey yapamadım.
Imposter. Nerede? Adamlar nerede? Sen bana onu söyle.
Benim saklanma hakkım kayboldu, anlamadım niye.
Ben seni öldürmem bebeğim.
Ha.
<laughs> Biri daha gitti. <laughs> Ay, çok eğlenceli ha. Herkesi öldüreceğim.
<laughs>
Bay bay bebeğim. Herkesi doğruyorum. Şak.
Allah.
Ay çok eğlenceli. Aa, iki kişiyi aynı anda doğradım.
Aynen şok.
Aa, hani hiç kimse saklanmamış.
Bir şey diyeyim mi? Bilmem.
<laughs> Ay herkesi öldürdüm. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Sen dolaş etrafta kim nerede bana onu söyle. Dur. Sen söyle ben de takır takır öldüreyim millet. Ben burayı şey yaparım.
Şu an süresi doluyor.
Son bir kişi mi kaldı? Ben mi saklanacağım?
Koş pembeye gel gel. Yukarı gel, yukarı yukarı yukarı.
Nerede? Benim saklanmam gerekiyor galiba şu an.
Hayır hayır, gel yukarı. Son. Kaçıyor son hızla. Diğer bak burada burada. Turuncu. Orada kimse yok.
Nerede diğeri? Ha son 20 saniyem kaldı.
Evet gel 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 gel. Gel düz gel, yoldan gel, yoldan gel.
Nerede?
Sen dümdüz yoldan gel, ben şu an yakında değil hiçbiri. Çok ileride ya, yetişemezsin ama yerde.
Aa öldüremedim.
3 kişi var daha.
Ay kaybettim. Hepsini öldüremediğim için. Nereye saklanmışlardı?